Merhaba sevgili gençler, B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün yediden sekize L G S iki bin yirmi bir Matematik Yaz Kampımızın dördüncü dersiyle birlikteyiz. Bugün birlikte çarpanlar, katlar konusunun son kazanımı olan aralarında asal mevzusunu işleyeceğiz. Burada kazanımımız verilen iki doğal sayının aralarında asal olup olmadığını belirleme ve bunlarla ilgili sorular çözme sevgili gençler. Dersimiz yine İdol Yayınları'nın sekizinci sınıf konu anlatımlı kitabın üzerinden gidecek. Şu an ekranda gördüğünüz kitap sevgili gençler. Bunu edinerek kampımızı buradan takip edebilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olabilirsiniz sevgili gençler. Videoları kaçırmamak adına bildirimlerinizi açabilirsiniz. Yayınlanır yayınlanmaz size haber verecek. Biliyorsunuz pazartesi ve perşembe günleri şu an için saat on dörtte videolarımız yayında oluyor. Ayrıca biz serimizin devamını sizin fikirlerinizle şekillendireceğiz sevgili gençler. Ondan dolayı da fikirlerinizi, görüşlerinizi ve video esnasında sorduğum soruların cevaplarını yorum kısmına bekliyorum. Sizin beğenileriniz ve yorumlarınız bize katkı veriyor. Onun için izleyenler bir beğeni de atabilirler. Son olarak Instagram'da B G M Matematik ve İdol Yayınları'nın hesaplarını takip edebilirsiniz sevgili gençler. Hem faydalı bilgiler paylaşıyoruz hem de ara sıra kitap çekilişleri yapıyor İdol Yayınları sevgili gençler. Onları da katılarak kitap edinebilirsiniz. Kalemleri, kağıtları hazırlayın sevgili gençler. Başlıyoruz. İlk olarak geçen dersimizdeki işlediklerimizi şöyle hızlıca hatırlatacağım sevgili gençler. İlk dersimizde asal çarpan konusunu işlemiştik. Ne vardı asal çarpanlarda? Bir sayıyı alıyorduk. Mesela on iki sayısı. Bölüyorduk asal çarpanlarını, üstü olarak yazıyorduk normal çarpım şeklinde veya asal çarpanlarını buluyorduk. İkinci dersimizde bu asal çarpan yöntemini kullanarak ebob ekok hesaplamıştık. Ne yapıyorduk? İki sayı yazıyorduk. Mesela otuz ve yirmi dördü veriyordu. Çizgiyi çek. Asal çarpanlarını ayır. Buraya sayılar çıkıyordu. Bunlar arasından ortak olanlar E B O B'u, tamamını çarpınca ekok sayısını veriyordu. Açılımlarını detaylı öğrenmiştik ve bol bol soru çözmüştük. Bu dersimizde, yani bir önceki dersimizde de bu ebob ekok hesaplamayı kullanarak problemleri ve problemleri nasıl ayıracağımızı öğrenmiştik. Bu konu çok çıkıyor sevgili gençler. Özellikle çünkü ebob ekok hesaplamayı da bilmen gerekiyor ve farklı kazanımları, ileride göreceğimiz kazanımları da ekleyerek farklı sorularda bize sorabiliyor. Dördüncü dersimiz, yani bugün de aralarında asal kavramını birlikte öğreneceğiz. Tamam. Şimdi başlamadan size şöyle bir şey de yapayım. Mesela kampımızı şu an yeni izlemeye başladıysanız, yani dördüncü videoyla ilk kez karşılaşıyorsanız size de bir plan yapacağım. Bundan sonra da her videoda sonradan katılanlar bize nasıl yetişecek, onlar için de bir plan yapacağız. Şöyle mesela cuma günü, bugün perşembe, bugün dördüncü dersi izleyeceksin zaten. Yarın birinci dersimizin konusunu izleyin. Cumartesi tabii orada ödevler veriyorum, sorular veriyorum, onları yapıyorsunuz. Ders iki cumartesi günü işliyorsunuz. Ders üçü yani ebob ekok problemlerini pazar günü zaten çok uzun sürmüyor, on beş yirmi dakika sürüyor.
Bugün de dördüncü dersi işlemiş oluyordunuz. Ve ne oluyor? Yarın, yani bir dahaki pazartesi beşinci dersimize birlikte bize yetişmiş oluyorsunuz. Bakın zaten haftada iki ders on beş yirmi dakika. Çok da ağır bir kamp değil sevgili gençler. Şu an giriş yapıyoruz. Eylül'de okul başladığında daha sıkı, daha ciddi çalışmaya başlayacağız. Evet, şimdi bu da tamamsa konumuza başlıyoruz. İlk olarak aralarında asal nedir? Bakın şurada gördüğünüz asal kelimesi tanıdık gelmiştir. Ama dikkat, birazdan açıklayacağım. Buradaki asal kavramı bildiğiniz asal değil. Nasıl? Kitabımızın ilgili sayfasının gerekli yerine geçiyoruz. Buradaki tanımımıza bir bakalım. Birden başka ortak böleni olmayan doğal sayılara aralarında asal denir diyor. Birden başka ortak bölen, yani konumuzu nereden işleyeceğiz? Bakın bölen kelimesi üzerinden çarpanlar ve bölenleri işlemiştik ya. Onu yine burada hatırlayacağız. Yani sayıların bölenlerini bulacağız. Ardından bu bölenler ortak var mı yok mu bakacağız. Eğer ortak yoksa aralarında asal kabul edeceğiz. Bak istediğimiz şey neymiş? Ortak olmaması. Tamam. Biz şöyle bir not da geçelim. Aralarında asal sayıların ebobu ardışık sayıların olduğu gibi her zaman bir. Çünkü ortak sayıları yok. Ekoklarını da çarparak bulabiliyorsunuz. Bunu da bir yere not edelim. Çünkü sorularda karşımıza çıkabiliyor. Hemen birkaç örnek yaparak bu mevzuyu iyice şekillendirelim. Daha iyi anlayacaksınız. Bakın şimdi on iki ve on dokuz demiş değil mi? Bunu şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Direkt gördüğünüz zaman on iki ve dokuzun ortak bir böleni var mı? Yani bunun ikisini de bölen bir sayı var mı? Hemen buna baktığınızda hocam bunların ikisi de üçe bölünüyor. O zaman bunlar aralarında asal değildir diyebilirsiniz. Tamam. Eğer şurada on altı ve yirmi birdeki gibi direkt göremiyorsanız da sizin bunu asal çarpanlarına ayırmanız gerekiyor. Ortak bir şey olmayacak. Bak şimdi. bir kere yirmi birdir. üç kere yedidir. Başka çarpanı var mı? Başka çarpanı yok. Demek ki şimdi burada on altı ile bakın. on altı bire bir hariç demişti. bire eleyebiliriz. on altı üçe bölünmez. yediye bölünmez. yirmi bire bölünmez. Yani demek ki ortak aralarında ortak bir bölen yok. Çünkü zaten on altı neye bölünür? ikiye, dörde, sekize. Bu tarz çift sayılara bölünür. yirmi bir ise bunlara bölünmez. Yani aralarında ortak bir bölen olmadığı zaman aralarında asal diyebiliyoruz. Tamam. Bu kadar. İlk bakacağın şey ne? Bir daha hatırlatayım bak. Önce ikisini bölen ortak bir şey var mı diye düşün. Zaten aklına gelecektir varsa üç. Gerisi kolay. Eğer yoksa bir daha test et böyle. Gelelim şimdi en çok dikkatimizi karıştıran bir şeye. Asal sayıyla aralarında asal arasında bir fark var. Bak buna çok dikkat edin. Arkadaşlarımızın birçoğu bunu karıştırıyor. İsimleri birbirine benzediği için. Hatırlayın asal sayı neydi? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç gibi bencil sayılar demiştik. Yani sadece kendisine bölünen sayılardı ve bunların sayıları netti. Aralarında asalda ise mesela bir sayı on iki, Ee, bak şurada on altı ve yirmi bir var değil mi? Hatta onu örnek vereyim. Bak on altı ile yirmi bir. yirmi bir asal bir sayı mı? Değil. yediye bölünüyor. on altı asal bir sayı mı? Değil. Bak her ikisi asal olmamasına rağmen bunlar kendi arasında, aralarında asal oluyorlar. Bak bu aradaki farkı çok iyi anlayın. Yani örneklerimize başlayalım. Bir ben çözeceğim, bir siz çözeceksiniz. Bu şekilde farklı kitabımızdaki bütün örnek tarzlarından çözmeye baş çalışacağım. Bir iki tanesini biz çözeceğiz. Bu kitapta kalan sorular ise size ödev sevgili gençler. Eğer bu kitaba sahipseniz oradan devam edebilirsiniz. Eğer kitap yoksa başka bir kitaptan da yapı devam edebilirsiniz. Fakat kampın daha verimli olması açısından kitabı edinebilirsiniz. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıda verilen ikililerin aralarında asal olanlarına tik atacağız. dört ile yirmi iki, bak kural ne demiştim? İlk olarak bak. Bunların ikisini de bölen bir sayı var mı? dört ile yirmi iki. Her ikisi de çift olduğu için ikiye bölünürler. Yani bunlar aralarında asal değil diyeceğiz. on beş ile yirmi yedi. Hemen ilk bakışta göremiyorum. Ben o zaman on beşi çarpanlarına ayırıyorum. Asal çarpanlarına, çarpanlarını bulacağım. bir kere on beş olur. iki kere olmaz. üç kere beş olur. dört, beş. Başka yok. Şimdi bakıyorum on yedi bire bir hariç demiştik. on yedi üçe bölünmez. beşe bölünmez. on beşe bölünmez. Yani aralarında ortak var mı? Yok. O zaman tik atıyorum. Bu olur diyorum. Tamam. Pratik bu bak. Önce ara, sonra yoksa test edersin. Şimdi senin sorun geliyor. beş saniye bekleyeceğim her zamanki gibi. Bunların aralarında asal olup olmadıklarını bulmanı istiyorum. beş saniye süren başladı. Evet, bu süre soruyu çözmen için değil, durdurman için de. Çözdün ve yorumunu yaptın kabul ediyorum. Cevaplarını yoruma yazdığını kabul ediyorum. Hemen başlayalım. Bak kırk beş ile yirmi bir. Ben bakar bakmaz bunların ortak böleni olduğunu görüyorum. Çünkü her ikisi de üçe bölünüyor. Değil mi? Çünkü yirmi bir üç kere yedidir. kırk beş de on beş kere üçtür. üçe bölünüyor ve çarpı diyebilirsin. Ama sen bunu göremediğin zaman ne yapacaksın? Burada x istediğin çarpanlarını, çarpanlarını bulabilirsin. Mesela kırk beşi bulalım. Hatta yirmi biri de bulabiliriz. kırk beş neydi? bir kere kırk beş. üç kere on beş. beş kere dokuz. dokuz kere beş şeklinde gider. yirmi bir bunlardan neye bölünür? Bak bunu da yaparsak bir kere yirmi bir, üç kere yedi. Ne oluyor bak? üçler ortak olduğu için çarpı koyuyoruz. Bu aralarında asal değil diyoruz. Ortak olduğu için. İkinciye gelelim. Hemen bunu da yapalım. Bak seksen ve seksen bir bir defa ardışık sevgili gençler. Eğer ardışık olan sayılar görürseniz bunlar direkt aralarında asaldır. Bunu da bir yere not alalım sevgili gençler. Ardışık sayılar aralarında asaldır. Hatta biz bunlara ne demiştik? EBOB'ları bir, ekokları seksen çarpı seksen birden bulunuyordu.
Tamam. Geçiyorum. İkinci örnek tarzı yine ilk örneği ben çözeceğim. Böyle üslü durumlarda ne yapacağız? Üslü durumlarda da yine benzer bir mantık var sevgili gençler. Ortak sayı var mı yok mu ona bakacağız. Bakıyorum A sayısını üslü olarak yazınca beş tane iki, beş tane de üç görüyoruz. B sayısında ise beş üzeri dört, yedi üzeri üç. Yani yazarsam bak iki, iki, iki nokta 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 üçlerden oluşuyor. Bu ise beş ve yedilerden oluşuyor. Ortak bir bölen var mı ortak çarpan? Yok. O zaman siz bunlara ortak olmadığı için aralarında asal diyebilirsiniz. Tamam. Ortak var mı yok mu ona bakıyorsunuz. Ve sizin sorunuz geliyor. Yine beş saniye bekliyorum. Durdurun, cevabı bulun ve yoruma yazın bakalım. Evet, süreniz doldu. Hemen bakalım. Ne arıyorduk? Ortak arıyorduk. Bak üç var ama aşağıda üç yok. beş. beşler ortak. Yani her ikisi de beşe bölündüğü için bu aralarında asal değil diyoruz. Tamam. Bu temel mantık da bu kadar basit. Geçiyorum. Bakın bu sorularda böyle sadeleştirme yapacağınızı hemen görebiliyorsunuz ama mesela bu bir olasılık sorusu olabiliyor. Size böyle kesirli bir olasılık e, sorusu sonucu çıkıyor. Sizden bunların X ve Y'nin de aralarında asal olduğu şartı koşuyor. Sizin burada aralarında asal kavramını bilmeniz önemli şart. Fakat yapmanız gereken şu: X ve Y'yi burada aralarında asal yapabilmek için yapacağınız işlem az önce bahsettiğim gibi sadeleştirme. on beş bölü yirmi dört ya. Alıyoruz, ortak olarak sadeleştirebileceğiniz en son yere kadar sadeleştiriyorsunuz. Her ikisi kaça bölünür? on beşi ve yirmi dördü üçe bölebilirsiniz. Bunu böldüm üçe beş, yirmi dördü böldüm sekiz. Daha sadeleşir mi? Bakıyorum beş ve sekiz daha da sadeleşmez. O zaman X'e beş, Y'ye sekiz diyebilirsiniz. Hem aralarında asal oldular hem de en sade hale gelmiş oldular. Şimdi yandaki soru için aynı işlemi yapmanızı istiyorum. beş saniye bekliyorum. Durdur, cevap bul, yoruma yaz. Evet, hemen başlayalım. Ne olacak? yirmi dört ile yirmi yedi yine ortak bir sayıya böleceğiz. yirmi dört ve yedi kaça bölünür? Her ikisi de üçe bölünür yine. Aynı benzer bir sayı çıktı. yirmi dördü üçe böldüm sekiz. yirmi yediyi böldüm dokuz. Cevabımız sekiz ve dokuz oluyor gençler. Geçelim. Kitabımızda yaklaşık yirmi adet de test sorusu var. Sadece bu aralarında asal ile ilgili yirmiye yakın test sorusu var sevgili gençler. Bunlardan ikisini birlikte çözeceğiz ve dersimizi bitireceğiz sevgili gençler. İlk soruyu ben çözüyorum. on sekiz ve üç A iki basamaklı doğal sayısı aralarında asaldır. Bak şimdi. üç A sayısı iki basamaklı, unutmayın. Buna göre A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Burada bütün şartları tek tek denemeniz gerekiyor. Bak on sekiz ve üç A yazılamayacakları soruyor. Bak şimdi. on sekizin asal çarpanları neydi? bir kere on sekiz, iki kere dokuz, üç kere altı, dört kere olmaz, beş kere altı kere başa döneriz. Şimdi burada tek tek değer vereceğiz.
Ne yapalım? Farklı renk alalım. A sayısının sıfır olduğunu kabul edelim. otuz olur değil mi? Şimdi otuz bunlardan hangisine bölünebilir? otuz ikiye bölüneceği için gitti. sıfır yazamam. otuz bir. otuz bir bir asal çarpan olduğu için bir yazılabilir. otuz iki çift sayı ikiye bölünür gitti. Bak zaten çift sayıları direkt ikiden dolayı ne yapabiliriz? Atlatabiliriz. otuz üç yazılabilir mi yazılamaz mı sizce? Yazılamaz. Neden? Çünkü üçe bölünüyor sevgili gençler. otuz üç de yazılamaz. otuz dört çift sayı gitti. otuz beş bak bak. Kritik bir soru aslında. Neden? otuz beş sadece üç kere beş kere yedi olduğu için beş yazabiliyoruz. Geçelim, otuz altı çift sayı gitti. otuz yedi asal sayı olduğu için yazabiliyorsunuz. otuz sekiz çift sayı gitti. otuz dokuz bak çok karıştırabileceğiniz bir sayı fakat otuz dokuz da yine üçe bölünüyor sevgili gençler. dokuz da yazamam. Hep üç ile yazılabilecek bütün sayıları yazdık. Şimdi ne diyordu? A yerine hangisi yazılamaz? Yazılabilecekler bir, beş ve yedi. O zaman yazılamayacak olan neymiş? B şıkkı diyoruz. Şimdi ikinci soruyu da siz durdurup çözüyorsunuz. Cevabınızı da yoruma şıkkınızı yazabilirsiniz. Başlayalım. Evet, üslü sayıların asal çarpanlarıyla ilgili, aralarında asal olma durumuyla ilgili. Aralarında asal olmaları için ne gerekiyordu? Bak, aralarında asal olmasını istiyor. Aralarında asal olacaksa ortak olmayacak. Yani içinde iki ve üç olmayanı arıyoruz. Bunda iki var, gitti A şıkkında. B şıkkında üç var. C şıkkında ikisi de yok. D şıkkında üç var. O zaman cevabımız C şıkkı dedik. Aralarında asal konusu çok zor bir konu değildir. Sadece kavramı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Diğer kazanımlarla iç içe soru olarak sorabiliyorlar. Onun için dikkatli olmak gerekiyor. Evet, dersimizin sonuna geldik sevgili gençler. Bu arada çarpanlar katlar konusunu da bitirmiş olduk. Bundan dolayı size ödev olarak bu kitaptan geriye kalan dört testi çözmenizi istiyorum sevgili gençler. Eğer bu kitaptan sahip değilseniz başka bir kitaptan da çarpanlar konusu, katlar konusunun tamamının bütün sorularını çözeceksiniz. Takıldığınız yerleri ve önerilerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşürüz.